İsrail bombalarla evlerini hedef aldı. Onlar hayatta kalmak için okullara, hastanelere sığındı. Görüntüler Gazze'deki Aksa Şehitleri Hastanesi'nden. Hastanenin bahçesindeki çadırlarda yaşanan açlık ve susuzluğa kışın gelmesiyle soğuk da eklendi.
مش عارفين ندبر حالنا يعني، لا في غاز.
Yaşamak zor, hiçbir şey yapamıyoruz. Gaz yok, buğday yok. Günlerdir yanımızda olan ekmeği ısıtıyoruz. Çocuklar yesin. Kuşatma altındayız, güneye gidemeyiz. Hayatımız cehennem.
نطلع احنا محاصرين.
Gazze şeridinde yaşayanlar için güvenli bir bölge yok. İsrail'in saldırılarından kurtulanlar da zor şartlarda hayata tutunmaya çalışıyor.
ايش بدكم؟ ايش يصير فينا؟
Ne istiyorsunuz?
مجازر دائما بتصير مجازر، ايش بدكم اكثر من هيك؟
Bize ne olmasını istiyorsunuz?
اطفالنا ماتت من الجوع، حاليا المية جدا سيئه، حمامات جدا سيء، كل شيء تلوث، مكان سيء، حياة بغزة ما فيش حياة، يعني انتم لا مأمنين لنا اكل، لا مكان امن، لا مكان نأوي فيه اطفالنا، حياة جدا مأساوية.
Çocuklarımız aç, su kirli, banyolar kötü durumda. Her yerde kirlilik var, ortam çok kötü. Gazze'de hayat yok, yiyeceğimiz yok, güvenli bir yer yok. Çocuklarımı güvende tutacak hiçbir yer yok.
Gazze'de yaşanan insanlık dramının boyutu gün geçtikçe artıyor.